Günaydın oğlum.
Günaydın anne.
Bugün evde misin?
Bilmiyorum anne. Sinan'la Beren neredeler?
Sinan odasında, Beren de şirkete gitti.
Hafta sonu şirkete mi gidilir? Zaten yüzünü gördüğümüz yok.
En geç öğlen saatlerinde gelirim demişti babaanneciğim.
Tuğba senin neyin var kızım, canın mı sıkkın?
Hayır.
Peki o zaman neden suratın asık?
Neşeli olmam için bir sebep yok. Afiyet olsun, ben odama çıkıyorum.
Teşekkür ederim. Nesi var bunun? Yoksa dün gece yaşananlar yüzünden mi böyle öfkeli davranıyor?
Sanmıyorum.
Söyler misiniz ne zamandan beri davranışlarım çocuklarım tarafından sorgulanmaya başlandı?
Çalışanların yanında bu konuları konuşma Kerim.
Kendi evimde istediğim gibi istediğim zaman konuşurum Selda.
Şşt, sakin olun. Ortada hiçbir neden yokken niye birbirinizi yiyorsunuz?
Ya anneciğim zaten Kerim dün geceden beri böyle gereksiz çıkışlar yapıyor.
Anlaşıldı. Yine ben kendi evimde huzurlu bir gün geçiremeyeceğim.
Oğlum kahvaltını etmedin. Nereye gidiyorsun?
Ay hiç bana bakma anne, ağzımdan tek bir kötü laf çıkmadı.
Hayretler içindeyim. Hayatımda ilk defa bu evi bu kadar gergin gördüm. Ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Biraz önce aşağıda olanlardan bahsediyorsan eğer...
Babana böyle davranamazsın.
O da herkesin gözünün içine baka baka yalan söyledi. Üstelik kızı yaşında bir hizmetçi için.
Bir daha böyle konuştuğunu duymayacağım. Sana dillendirme. Duygularını belli etme dedim. Ortada büyük bir minnet borcu varken babanızın üstüne niye bu kadar gidiyorsunuz ha? Ben hepsini halledeceğim demedim mi size?
Babamın o kızı korumak için yalan söylemesini hazmedemiyorum.
Babanı eleştirmek sana kalmadı. Bu evde güzel şeyler olmuyor.
Anneniz de babanız da çok gergin. Bir de sizin yüzünüzden münakaşa ederlerse ne olur biliyor musun? O hizmetçi dediğiniz kadın kazanır. Akıllı olun biraz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.